Dur bakayım. O çok güzel bir video bekliyor galiba bizi. Bir dakika. Açayım özür dileyeceğim. Açsın özür dileyeceğim senin adına. <laughs> Açmasa da çok. Alo merhaba Sinan abi. Heyecanına bak abi. Abi ne haber kuşum? Afiyet olsun abi. iyiyim Çok şükür. Sen teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi Allah'ım Ne yapıyorsun? Soluna ya bir soluna yöre. Oh, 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 oh. Sağ tıkla. Abi tam. ne diyecektin söyle abi. abi. Arasının ah. sikecekti. Ah! Ayrı bir değişik bir kafa var bende yani. Uzan Kenan Kara, Gerçek Kenan Kara. Gerçekten götler ha. Ben bu işi ciddi bir iş olarak göremiyorum. Kalbim Beşiktaş. Bir insanla 7 saniyeden fazla göz yüzü gelirsen ya o insanı çok seviyorsundur ya da sikeceksin. Götün kafa. Vursana orası. İnsanlığa 7 saniyeden fazla göz yüzü gelirsen ya o insanı çok seviyorsundur ya da sikeceksindir. <laughs> Götüm kaldı. Vursana orospu. Bildiğiniz gibi ben futbol kanalı değilim. Ronaldo. Buradan golüm var Zın. Kimseler duymasın. Yes kazandım. Ömrümden koydum. Lan başım Oo, <laughs> Oho. Oh shit man, man. Benim de 4-5 tane olay var biliyor musun? YouTube'a şöyle başladım. Fatih diye bir arkadaşım var Fatih diye. Onlara küfürlü bir şarkı yapıyordum. Gece Gülgenin Rahatına Bak diye bir şarkı vardı bilirsiniz. Ona küfürlü bir şarkı yapmıştım. Öyle başladım. Bu işin getirisi olduğunu gördüm. Bu işin getirisi var. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Ben bu işi ciddi bir iş olarak görmedim ki hala da görmüyorum. Hani para kazanabileceğim ekmek teknesi olarak görmüyorum hala. O yüzden zaten 5 senedir okuyorum. İnşallah bitecek bir sene şey <laughs> oldu. <Oy>, ne anlatıyordum <laughs> ben? Bu işi insanlar eğlensin diye yapıyorum. Onun yanında sponsorlukların getirisi oluyor bana sadece neredeyse. Youtube'dan neredeyse bir getirim yok yani. O yüzden ben bu işi ciddi bir iş olarak göremiyorum. Resmiyete bağlasam bu işi, iş olarak yapmaya devam etsem samimiyeti... Oha harbiden yok lan. Kazanç yok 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 yok. Görüyor musun? Hı <laughs> hı ben bu işi ciddi yani iş kısıt, olarak... kısıtlamalar yokmuş lan para kazanmaya çıkmış ama bazıları sınırlı. Göremiyorum. Resmiyete şey bağlasam kanka. bu işi. Ee, zaten şey e... neydi onun adı ya? Bir şey diyecektim unuttum ya. Ne salam? Hadi bek bekliyorum. Bulamayacaksın Hiç. herhalde değil mi? <gülüyor> <gülüyor> tamam. Bul bulamayacak. <laughs> Mal gibi kaldı abi. Zor <laughs> zor <laughs> YouTube'dan neredeyse bir getirim yok yani. O yüzden ben bu bu işi ciddi bir iş olarak göremiyorum. Resmiyete bağlasam bu işi iş olarak yapmaya devam etsem samimiyetinin kaçacağını düşünüyorum bu işin. O yüzden çok resmiyete bağlamak istemedim açıkçası. Yorumların çoğu çok samimisin tarzı. Hani bizden birisin gibi olduğu için ben kendimi bozmamaya çalışıyorum olduğunca. Hani ne zaman parayı bulsak da bulabilirsek de kendimi bu <laughs> bulamamışım gibi konuşuyorum. <laughs> parayı bulursak inşallah bir gün o zaman yine bozmamaya çalışacağız inşallah. Ya özellikle ben insanlarla konuşmayı çok seviyorum. O iki hafta önce Beşiktaş-Kayseri maçı vardı. Onun yayınını yaptım. FIFA oynuyorum. İnsanlar gel gerçekten maç izliyorlarmış gibi davranıyorlar bana. Orada insanlar izliyor yok babam bayıldı abi buna nasıl şut yok. Atiba bayıldı yok şuna şu bayıldı bu bayıldı. Abi babaannem hasta oldu bilgisayar lazım bilgisayarı gönderir misin tarzı. Bana bu hani komikliğin %60'ını %70'ini insanların kattığını düşünüyorum ben. Yani Youtube'daki yorumlar olsun Twitter'da insanların yazdığı yorumlar olsun. Açıkçası ben götü kalkık olan Youtuber'ları çok anlamıyorum. İnsanlarla etkileşime girmediğin sürece. Ben de biri etkileşime girmese götü kalkık olsa ben o insanda konuşmam. Da izlemem de yani. Bu insanın götü kalkık. Çok fazla götü kalkık dedim özür dilerim. <laughs> Mesela bir günün bir iki saatini belki yorumları okuyup belki Twitter'da insanlarla etkileşerek geçiriyorumdur. Kelime darcım bitti daha devam yok bu kadar. <laughs> Sinan Engin severler. Sinan Engin'le hiç konuşmuştuğum yok. Dün şeyi gördüm. Bir tane video vardı. Vasat'ın üstü dediği bir video var Sinan Engin'in. Yani... Vasatın üstü. Onu beğenmiş Sinan Engin. İnanılmaz heyecanlandım dedim Sinan Engin'le etkileşime girmişiz. Ama Sinan Engin'i ben mesela düğüne çağırdım. Düğüne gelmedi. Yani çok fazla insan <laughs> geldi. Çok fazla insan gelmedi. Sinan Engin'i davet ettim. Hani Sinan Engin tabii ki şey değil. Hani böyle bireysel olarak değil. Instagram'dan mesaj attım Sinan Engin'e. Abi düğünüm var. Gelir misin tarzı bir tane de şey düğünün fotoğrafını <laughs> attım. Büyük ihtimal görmedi hani şimdi şey yapmayalım adamın hakkına da girmeyelim. Sevdiğin insanın olumlu yönlerini görmeye çalışırsın yani sevdiğin insan <gülüyor> yoksa <gülüyor> Çok seviyorum Sinan'ı yemin ediyorum bayılıyorum adama ya. Eskiden editlere falan koyardım. İnsanların ilgisi de arttı artık. Sinan daha da komikleşmeye başladı. Ben de hem daha çok... Artık... Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Barış abi mi geldi? Allah Allah ya. Ne oluyor ya? Kullanıyorum Sinan o komik kısımlarını. Hem de daha çok sevmeye başladım. Ben benim bir arşivim var. Sinan 30 tane 40 tane videosu vardır. Oha. Oğlum bir dakika arşiva bak. Tak. Konu değişimi. Buna cevap bile veremiyorum. 4-5 sene dinlenmek lazım. Sinan Engin Gülüyor V2. Hep tövbe. Olan bir şey. Faruk. Hala buradasın ya. Hı hı. Allah Allah. Oğlum mimlere bak lan buradakilere. Ben, ee, bir şey söyleyeceğim. bu arada ha. az önce söyleyeceğim şeyi de hatırladım. Tolunay bu arada kendi editlerini kendi yapıyor galiba. Kendisi editliyor Değil kanka. Mi? Kendisi editliyor. Çok iyi ya. Çok <laughs> güzel bir zeka gerçekten. Helal olsun. Aleykümselam. <laughs> Peki yani milletin şey... Mama mı gelmiş? Arşivi olur. Çok affedersiniz. <laughs> Yine şey diyeceğim, söylemeyeceğim kelime. Bizde Sinan Engin arşivi var anasını satayım. Başlıkları hep şey, Sinan Engin gülüyor. Sinan Engin osurdu diye bir video var, onu da almadım. Onu da alacağım inşallah. Sinan Hı. Engin şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sakın girme. Siz onu öyle şakaymış gibi hayal edin. Sakın girme, korunma. Burada şeyler var ha, bak burada kripto var ha. <laughs> Abi ne yapıyorsun ama yapayım diyen var. Edit sonunda. bak. gizler. Oğlum harbiden Sinan Engin arşivi var ya görüyor musun? Hepsi Sinan Engin. Her yerde o mavi arka planı görebiliyor musun? Her yerde var. Aşağılarda da var. Her yerde Sinan Engin orta parmak. Bak. Orta parmak diyor, kapıya sıkıştı diyor. Ne oldu diye yazmışlar. Kapıya sıkıştı. Her yerde Sinan Engin. Sinan Engin sikerim ha. Video 0 saniye. Bundan sikerim ha diyor da anlaşılır. azıcık anlaşılır yapmam gerekiyormuş. <laughs> Ama çok büyük bir Sinan Engin hayranı kendisi. Telefondan beri sizle ilgili aslında. Tamam. Bütün arşivi silmeli istiyorum. Bütün arşivi <laughs> ben dayanamam, ben silemem. Sonra mı arayayım? Canı sağ olsun moral bozmak yok. <laughs> ne kadar tatlı gülüyor ya. Her şey hakkında bir bilgisi var ya. Beni mest ediyor Sinan hocam. Depresyona <laughs> gir. <laughs> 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 gibi maşallah oldu ha. dönmedi Sinan Engin. Kötü döndü, olumsuz döndü. Birazcık gönül koydum ama yani çok da değil. Sonuçta sevdiğimiz bir abimiz. Bugün ilk önce bir yürüyüş yaptım, ekmek aldım, geldim eve. Atletliyim. Terlemişim zaten spordan sonra. Sucuk yapıyorum, yumurta yapacağım bir de üstüne sucuklu yumurta. Sen aradın o sırada, <laughs> dedin sinir enginle konuşacaksın. Ben şoka girdim, evde sular da akmıyor zaten, yani duş da alamamışım. Ondan sonra bıraktım sucumu çocuğu tabii. Ondan sonra geçtim, bir duş aldım. Daha sonra şu an hala gerginim, elim ayağım tutuyor, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Hani bir bir iki saattir kendi kendime sinir enginle konuşuyorum. Hani konuştuğumuzdan beri kendi kendime içimde bir sinir engin var, o bana cevap veriyor, ben ona cevap veriyorum. canım <laughs> bir anda geçtik geçmesin. ne <laughs> yapalım? <laughs> Ay. Ananı satayım ya. Böyle bir arşiv olabilir mi ya? <laughs> sapık vallahi sapık ya. Geldim. Baksana bu adam da Bak masa üstünde de şey yaptım. Ben senin engin var masa üstünde. Çok iyi. Bunu da böyle yaptım. <laughs> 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 Tıklayabilirim. Ya. Hadi bismillah. Ben takım elbise giyecektim unuttuk onu. Bir şansımız vardı. Özür dilerim Sinan abi. Açayım özür dileyeceğim açsın özür dileyeceğim Sinan abi. <laughs> Açmasa dağılsa çok. Alo merhaba Sinan abi. Merhaba ne haber koçum iyi misin? Afiyet olsun abi iyiyim çok şükür sen teşekkür ederim sen nasılsın? İyiyiz vallahi ne yapıyorsun? ismin ne senin? Tolunay abi Tolunay Ören. Tolunay nasılsın iyi misin? Ee, çok şükür abi yaşamaya devam ediyoruz sen nasılsın? İyi hamdolsun işte sanata yedim bir karnım açtı. Afiyet olsun abi sağlıklı besleniyorsun. Ya, afiyet olsun abi Abi benim bir youtube kanalım var Ben genelde re reaksiyon olarak senin videolarını kullanıyorum Hatta şöyle bir arşivim var benim Masa üstünde de siz varsınız Şöyle bir arşivim var Her türlü haberi değerlendirmek zorundayız Hiç sıkıntı yok 10 puanla çıkarsın vesaire Bunları çok kullanıyorum videolarda En çok ne seyrediliyor? En adı, çok adı, abi senin lan sik şimdi küfür edeceğim dediğim videoyu çok seviyorlar. <laughs> <laughs> onu çok Efendim abi? O, şey seyrettirdim o dana dana. Danayı da seyrettirdim abi. Seyretme danayı aradı. Bana tepki gösterdiklerinde onu gösteriyorum hemen. Seyretme dana diye. Ben de onu gösteriyorum <gülüyor> hemen. Peki <laughs> şeyde var mı? Ee, o sinekle minekle konuşmalar. Var var abi. Hepsi var. İnan 60-70 videoluk arşivim <laughs> var bende. <laughs> abi tiktok Abi tiktok. TikTok Instagram'ın çok benzer abi. İnanılmaz benzeri. Normal story'yi TikTok'a atıyorsun direkt. Benim çok var. Var kurada TikTok'ta çok şeyler var. Evet bari. evet çok. Ben senin var mı TikTok'un diye baktım. Yok abi. Bence bir an önce açman gerekiyor. Nasıl açılıyor ki ben bilmiyorum ki. Instagram'a hesap açtığın gibi mailinle gireceksin abi direkt. Zaten senin onaylı hesabın falan da olur. Seni kolay bulurlar. Rahat bulurlar yani. Instagram'ın aynısı. Sen de aç var sen televizyona gel hafta sonu. Tamam abi nasıl istersen. Şeref duyarım. Teşekkür ederim. Eyvallah abi, abi sağ ol. şansa bak lan. Tamam abi yardımcı olurum ayıp ediyorsun. <laughs> Neredesin sen şu an? Ben küçük çekmecede yaşıyorum abi halkalıdayım. Uuu, çok uzaksın ya. Diyakonosa gel diyecektim de. Hiç fark musun? etmez abi ne zaman istersen oradayım. Arabamız var çok şükür hemen geliriz. O zaman e, cumartesi akşamı gel istersen baş programa gel televizyona gel. Tamamdır abi. Nasıl istersen. Çok tamam. valla gurur diyorum abi. Teşekkür ederim. Gel yani, yani. Sıkıntı yok. Arkadaşınla beraber de gelebilirsin. Sıkıntı yok. Cumartesi akşamı e, 9'dan sonra, 9.30'dan sonra gel televizyondayım. Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim. Çok, vakit tamam, ayırdığın tamam, için de çok teşekkür ederiz abi. Sağ olasın valla. Eksik olma. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Her evet, zaman. Koçum sıkıntı yok. Bu telefon senin mi? Kaydediyorum. Benim şimdi. abi. Benim bu telefon. Instagram var mı sende? Var abi. Tolunay.oren benim instagramımda. Seni takip ediyorum. Hatta arada sana mesaj falan da açıyorum. <laughs> dur lan tamam. Hatta seninle bir fotoğrafımız var abi onu da göstereyim hemen bir saniye <laughs> bekleteceğim. <bir saniye> <laughs> ne yani göstereceğim? Fotoğrafımız yok da. Böyle sevenlerimiz, <laughs> beni sevenler. <laughs> tamam abi hadi <ayı gülüyor> <dur. Tamam. gülüyor> Fotoğrafa bak. Böyle bir fotoğrafımız var abi bunu da paylaştım ben. <gülüyor> <gülüyor> sen ben Messi. Dünyanın <laughs> en iyi iki topçusu abi. <laughs> vay vay ve vay, vay. <laughs> <içime> Messi. <gülüyor> abi, <gülüyor> abi, bunları sen mi yapıyorsun? Geliyor bazen görüyorum. Abi bunu benim de takipçilerim yaptı. Ben de paylaştım hemen. Güzel yapmışlar çünkü. İkinizi de çok seviyorum. Ayrı çok seviyorum ikinizi de. Çok iyi, çok iyi. Teşekkür ederiz abi. Sağ 24 yaşındayım abi. 97'liyim ben. Evet, ne okudun? Hangi y okulu bitirdin? Mimarlık okudum abi. Medipol mimarlık tamam. mezunuyum. Peki YouTube'dan para kazanıyor musun? Çok şükür şu an oradan devam ediyorum abi. <laughs> oradan kazanıyorum. Bayağı bizim bizimkiler kazanıyorlar. Senin YouTube'da fazla takipçin var mı? Benim 900 bine yakın takipçim var abi YouTube'da. Bir <laughs> mesela Kaç, kaç Normalde 1 milyon izlenme 1000 dolara yakın galiba abi. O tarz oluyor. O tamam direkt lazım. şey bilgileri paylaş. Evet, evet. Evet evet benim izlenmeler çok şu an Allah şükür iyi gidiyor abi izlenmeler. Eskiden o kadar iyi değildi. Şimdi iyi gidiyor çok şükür. Ama İyi, benim videolarda tamam. küfür olduğu için abi ben birazcık argo kullanıyorum. Küfür olduğu için YouTube kısıtlıyor mesela para kazanmamı kısıtlıyor. Evet, evet öyle bir sıkıntı var ya. ya. Bizde ama Gel cumartesi senle yaparız bir tane hemen koyarsın YouTube'a. Tamamdır abi çok teşekkür ederim sağ olasın. Tamam. Tamamdır abi. Çok teşekkür vakit ayırdığın tamam. için de çok teşekkür ederim tamam. abi. Tamam şimdi story atıyorum abi. Görürsün birazdan Tamam ben. Tamam canım benim. Tamamdır Hadi abi. Benim. Var mı bir isteğin ben abi? Benim. Efendim? Var mı bir isteğin? Yok canına sağlık vallahi. Teşekkür ederim abi. Allah merhamet Ne kadar samimi bilmiyorum. adam ha. Sağ sağ Aynen. Ulan çok tatlı adammış lan yemin ediyorum. <laughs> Elim ayağım. Lan hakikaten arkadaşımla konuşuyormuşum gibi hissettim. Ya. Gerçekten çok hani. sıcakkanlı adam. Ya. Yani. Evet. heyecanımı bir anda Gerçekten. kesti o. Karşımda yemek falan yememesi çok samimi geldi. Çok rahatlattı ya beni inanılmaz. Hatta ben bu kadar konuşacağımızı sanmıyordum. Hani bir iki dakika konuşuruz sonra kapatır diye sandım. Ama konu konuyu açtı gayet gayet güzeldi yani çok <laughs> kendisine buradan izliyorsa çok teşekkür ederim valla yardımı için. Çok tatlı bir konuşmaydı çok da heyecan hala ayağım elim ayağım titriyordu. Ya yani. arkadaşlar rica ediyorum Sinan abimin instagramını takip eder misiniz? Bak rica ediyorum ağır bir laf çıkacak alsın. <laughs> Ya Sinan abimle bak. <laughs> Niye izleniyorum? Bilmiyorum hani ben kesilmesi gereken bir yer olsa bile bir şey yapsam, kötü bir şey yapsam bile koyuyorum. insanlar orayı görsün. Edit'te insanları yanıltmamaya çalışıyorum. Olduğunca ben olmaya çalışıyorum yani. Ananın bacını boycunu... şey şey <laughs> evet, Samimiyet diyebiliriz bence bu duruma. Ama samimiyetten de ötesi yayınlarda falan da o şekilde. Hani ben kendimi sıkmıyorum. Yanlış bir şey diyeceksem söylerim. Ben mesela beni meczup olarak gördükleri için izliyorlar büyük ihtimal. Başka bir şey açıklaması. <laughs> ben ben de beni izliyorum bu arada. Ben edit yapıyorum. Hani 3 kere falan edit bittikten sonra izliyorum. YouTube atıyorum. YouTube attıktan sonra 2-3 kere daha izliyorum. Komiyim çünkü. Ben ne bileyim yani. Bence de komik. İşin içine komik diyor. <laughs> Sen öyle belki komik olmaz. Arkadaşın yoktur. İzleyip eğlenmeye ihtiyaç duyduğun birileri vardır. Çünkü benim videoyu izlesen belki gülersin bir iki kere. Hani 8 dakikada. Keşke bizde de şöyle olsa ya. Bir şey olduğunda ne kadar samimi desen az Biz bir şey diyoruz. Aman akoyduğumun egoisti oluyoruz ondan sonra. Sıçarım vallahi böyle işe. Ha bir kere gülersin en kötü. Ama insanlar büyük ihtimal eğlence amaçlı. Benim oyunuma gelmiyorlar. Bana geliyorlar büyük ihtimal yani. Dediğim gibi PES 6 oynasam belki insanlar gelip yine izler yani. PES 6'da ne var? İlk dümdüz koşu var, şey var. Mekanik yok. Seyircinin yalnız olmasıyla alakası olabilir. Bir de insanların durumu olmamasıyla da alakalı olabilir ya. İnsanlar yani... Ya, CSI kötü bir bilgisayarda da oynarsın ama belki FIFA'yı alacak durumun yoktur. 500 liralık oyun çünkü. Oyun sektörü de çok pahalandı artık. İnsanlar alamadığı oyunları izliyorlar bir yandan. Adamın PlayStation alamıyor. Çünkü 14-15 bin lira çok pahalı abi. Daha sonrasında oyunun en azından... iki hani, Hikayesini bilmek amaçlı izliyor olabilirler Benim o tarz değil ben o tarz değil Yani PES 6 bile oynadığımı söyledim Amına 50 kere diyeceğim herhalde <laughs> İnsanlar her şeyi oynayabiliyor bende benimki eğlencedir Ama genelde dediğin gibi insanlar Oynayamadığı oyunlara izliyor olabilirler Bu arada bu konuda Tolunay'a katılıyorum abi ee, Mesela GTA 5 ilk çıktığı Zamanlar köpek gibi izlendi Iııı ee, İzlenmesinin sebebi de insanların Kaldıracak bilgisayarının olmamasıydı Hatta yani o zamanlar, o zamanın şartlarına göre de böyle herkes o videoları daha çok izliyordu. Çünkü abi ben bile izliyordum yani ee, GTA 5 nasıl bir oyun sürekli yok stunt olsun yok bilmem ne olsun bilmem ne şu bu yani köpek gibi. Ne diyor olabilirler şu PlayStation? hakikaten götüme sokacağım PlayStation'ı. Bir işe yaramıyor bak. FIFA aldık. FIFA'da da zaten milletin ikonları var. Baksana amına koyayım. Ronaldo'na çocuk bu 13 yaşında bir çocuk. FIFA'da şey yapıyor. Ben PlayStation'ı götüme sokacağım. FIFA oynayacaktım. Oynayamıyorum artık FIFA. Bunlar yüzünden. Adamda bu var. Bak tanımam ha bu kim? Kaka bu. Bunu tanımıyorum. Zambrotta. Zidane amına koyayım adam dünya 1. Dünya Savaşı gazi kadrosu kurmuş. Bizde Tekir var. Amına kodum Tekire. Hele işte bu kadar sevdik buna da. <laughs> İzliyorsa bize selam olsun. Anlamaz ki ne? Danimarkalı çocuk amına koyayım. Bizi görür mü ki? Görmez ki. Şu şekilde en sevdiğim topçu. Dakika 70'te oyunu alıyorum Diki. Kırmızı yok çıkıyor. Tek golü o. Kaleciymiş bir de amına koyayım. Ben bunu kaleci olduğunu da bilmiyordum. Kiralık Ronaldo'muz <laughs> var. Ona <Orada> dokunuyoruz. <laughs> o takımın vedaî ifta o bir kelime var ya o işte onlar. <laughs> Millet şey yapabiliyor. Kolu kırıyorlar. <laughs> Kol kıramıyoruz. Bin lira olmuş. Nasıl kırayım ben bu kolu şimdi? Sinirlenince öyle şunu sökeriz işte. ne şöyle şey şey gol atayım. Hemen tık tık. Allah aşkına bir şut çekin ya. Oyunu bak açacaksın. Hilal çizdik. Aşağı indik. Yukarı çıkacağız tık diye. Tık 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 gol. Gördün mü hareketi? Ne Neymar'ı var. Neymar'ım olsa neler yaparım? Benim maddi durum kötüydü ben. Aslında bir yandan hani Belki para kazanırım da babamlara yardım ederim diye başladım bu iş. Babam idolümdü çünkü benim her konuda. Hem komikti hem yardımsever hem... Yani bir şey baş koydum mu yardım etmeyi seviyor. Hatta ben ilk bilgisayarıma ilk bir reklam aldım. 700 lira mı ne reklam? 300 lira birikmişim var 1000 lira ilk kasa o kasa 2800 liraydı babam 1800 lirasını tamamladı Dedim baba ben bunu çıkartacağım dedim hani parasını çıkartacağım dedim güvendi tamamladı mesela o şekilde aldık babam yardımcı oldu Ne sormuştu? <laughs> Konunun anasının şeyine doğru gitti konu <laughs> ha, Maddi durum işte üniversiteye aslında bir tık iyi değildi Kötü de değil ama üniversiteye yardımcı olmak için aslında Bir tık da bu işe abandım diyebiliriz Misyon ya İnsanları böyle e eğlendirmek amacı aslında ya. Yani 10 dakikada olsa insanlar... Bugün mesela benim üniversite günlerim de öyle. Ben günde 3 saat yol çekiyordum. Ya 3 saatte biri beni güldürsün kardeşim. Yani yerin altındayım, yerin üstüne otobüse çıkıyorum. insanlar 10-15 dakika izliyorsa da eğlensinler istiyorum ben sadece. Tek misyonum o eğlendirmek aslında. Yayın yaptığım zamanlarda bir günüm sabah uyanıyorum ilk önce. Saat... 10 gibi falan uyanıyorum. Baya erken uyanıyor bu arada. Bak mesela ben de son 2-3 gündür bu saat 9'da 10'da uyanıyorum ama Hani genelde böyle öğlen 4, 5 falan. Daha sonrasında bak artık zengin gibi yaşamaya başladım. Kalkıp bir saat yürüyüş yapıyorum. Hiç kimse yapmaz bunu bak. Zenginler dışında kimse yapmaz. Sinan'ın şey yapıyor ya. Jim'de falan böyle koşarken video video. Ona nasıl ki boka bastı. Sinan'ın koşarken şey yapıyor. <laughs> Amına koyayım aynı cümleyi ikinci kez söyleyince komik olmuyor ya. <laughs> Sabah bir saat yürüyüş. Oradan ekmek almaya gidiyorum. Sabahları bir saatte böyle 5 kilometre falan yürüyorum. Yaptığım tek şey bu olduğu için bunu bastıra bastıra <laughs> söylüyorum, başka gerçekten bir şey yapmadığım için. Ondan sonra eve gelip bir tostumu falan yapıyorum. Tostumu yaptıktan sonra tostumu tabii ki yiyorum. <laughs> Tost yiye yiye büyük ihtimal benim böbrekler sıkıntılı. Ben ishalim zaten, genel olarak 190 ishalim gerçekten. Doktora da gitmek istemiyorum. Doktor büyük ihtimal yani ilaçla milaçla çözülmezse kolonoskopi diyecekler. O götten boru sokuyorlar ya, ben, <laughs> ya, ben yaptırmam onu valla. Var yaptıran arkadaşlarım var, güzel bir şey olduğunu söylüyorlar ama ben yaptıramam. <gülüyor> <gülüyor> güzel bir şey olduğunu söylüyorlar neymiş ya. <laughs> bir ihtimal ilaçla yani ilaçla ilaç çözülmezse kolonoskopi diyecekler. O götten boru sokuyorlar ya. Onu ya, ben yaptırmam onu. Valla. Var yaptıran arkadaşlarım var. Güzel bir şey olduğunu söylüyorlar ama ben yaptıramam. Öneriyorlar yani. Vitamin eksikliği diyor insanlar. C vitamini almaya başladım. Böyle gerçekten psikolojik olarak yorgun olduğumu hissediyorum. Herkesin üstündeki olan o şey işte bu arkadaşlar. Psikolojik olarak yorgun hissettiğimi düşünüyorum. İşte bu abi. Böyle gerçekten hani nasıl denir? <laughs> Dedim zaten psikolojik olarak yorgunum. Hiçbir <laughs> şey yok yani. Yayın işleri gerçekten psikolojimi düzeltiyor. Belki yayın yapmasam, video çekmesem deliririm belki. Bazen mesela dakika 30'da ağır bir şey söylemiş oluyorum birine. Birinin anasına falan söylemiş oluyorum. Ona bakıyorum hani dakika 30'da acaba bu çocuk dakika 30'dan sonra bir şey yazdı mı? Ben çünkü bir tık duygusalım o yönde. Hani kalbi kırıldı mı, kırıldıysa gideyim özür dileyim, kalbini alayım tarzı. 10 dakika Benim önce özür dileyim, abi yok siktir. Mesela sen sürekli Fatih ile alakalı Fatih götten verdi, verdi, verdi falan gibi şarkılarla birlikte Fatih'in gönlünü kırdın. Şimdi Tolunay'da özür bekliyoruz abi. Özür dilemesi abi. gerekiyor. Yani Tolunay'dan özür bekliyoruz. Bir özürünü kabul etmiyorum dedikleri falan da oluyor. Yani gerçekten aramızda duygusal bir bağ var. Öyle geçici bir bağ olduğuna inanmıyorum ben. Bence çok güzel gidiyor. İnsanların nefret söylemini de görmüyorum. İnsanların nefret söyleminde bulunacaksa bile komik bir şekilde söylüyorlar. Hani senin kafanı sikeyim abi biliyor musun tarzı. Hani diyorlar. <laughs> <laughs> Aileme yardım ediyorum evet. Kardeşime yardım ediyorum. Kardeşim üniversite okuyacak. En son kardeşim ders çalışabilsin diye laptop almıştım ona. Onun dışında bankadan borç çekileceği zaman ne borcu saçmalamayın tarzı yardımlarım da oluyor aileme. Hani çok da söylemek istemem ama yani oluyor. Çok şükür oluyor. <laughs> götüm, götüm dolu. Eskiden annemleri ilk öğrendiği zaman küfür ettiğim için çok tepki gösterdim. Çok karşı çıktı. Haklılar sonuç olarak 18-19 yaşlarındaydım. Çocukları küfür ediyor. Ana avrat küfür ediyordum çünkü. Haklılar. Babam bu konuda destek oldu. Dedi ki devlet büyüklerine sövme. Hapse girme. Kime sövme. <laughs> dedi. Umurumda değil dedi. Dedim tamam baba sağ olasın. Babam destek çıktı. Onun sayesinde hani ilerleyebildiysem onun sayesindedir. Yoksa önüm bir kesilmeye çalışıldı yani yoksa. Niye küfür <laughs> İnsanlar böyle tepki gösterir. Hani komşular görür senin çocuğun çok küfür ediyor. Başkası görür senin çocuğun çok küfür ediyor. O böyle yapıyor böyle yapıyor denir diye büyük ihtimal kendi rahatsızlığından değil. Ben hatta hani onların evinde yaşarken ailemle beraber yayın yaparken gece onlar uyuyor ben küfredemiyordum hatta yani. O yüzden ben ne buraya bağlayacaktım bir yere? Bana nereye bağlayacağımı unuttum. Bağlayacaktım bir yere. En büyük destekçim eşim aslında. 10 sene önce tanıştık kız arkadaşımla. Lise 1'de ben şey üniversitesindeydim. Nasıl lise 1'de nasıl üniversitede olacağım? Normalde Eyüp <laughs> Eyüp, Eyüp Üniversitesi'ne. Eyüp Lisesi'ndeydim. Daha sonrasında komik birisiydi. Ben bir arkadaş olmak istiyordum kendisiyle. Kuzenimle ortak arkadaştı. Oğlum zaten Türkçe konuşuyorlar ama altyazıyı sürekli okuyasım geliyor ya. Şey altyazılı film izleme hastalığından dolayı mesela sürekli hep altyazı bakıp bakıp duruyorum ya. Kendisine oğlum bir şey söyleyeceğim. Aynısı, aynısını ben yapıyorum ve ben de bunu az önce düşündüm 2 dakika önce. Şu anda Çok bu konuşuyor karşımda. <laughs> Ben niye dedim alt yazıyı okuyorum kanka göz kaçıyor gerçekten evet. kaçıyor. Normalde evlenme niyetimiz yoktu fakat hani beraber yaşamak istedik artık sonuçta ben bu eve çıktım 4 ay sonra falan evlenebildik zaten bu eve çıktım hani artık beraber yaşayalım zaten ben ayrı bir evde kalıyorum evlenmeye karar verdim. Evlenmemizde de benim ailem işte Tolunay'ın Youtube içeriklerinden dolayı ilk başta böyle normal olarak tepki gösterdi ama onlara da ben dedim ki ben bu çocukla evleneceğim <laughs> sonra sıkıntı olmadı şu an her şey yolunda çok şey. Zaten lise arkadaşlarımız Sonlay'ı YouTube'da gördüm ya, çok şaşırmışlardı böyle çok efendi, çok naif bir beyefendi ama <laughs> <laughs> YouTube'da biraz şey farklı. Eskiden daha çok izliyordum da şu an öyle açıkçası videolarını açayım ya da beğenmediğim çok videosu bile var. <laughs> İzlemiyorum aşkım ben seni. Çünkü zaten evde yeterince görüyorum o profili. <laughs> <laughs> Yetiyor bana. Fazla soğutabilir. Çalışma düzenimiz çok farklı. Tona yayın açtı, daha sık yayın açtığı zamanlarda. O akşamları çalışıyor. Ben hani gündüzlere çalışıyorum. Akşamları hani bazen mesai yaptığımda oluyor çalışıyorum. Vakit geçiremiyoruz aslında. Çok zıt çalışıyoruz. Hafta sonunda her hafta sonu maça gidiyor zaten beyefendi. İlk başlarda çok görüşemiyorduk ama ben biraz çalışmayı azalttım. O yayınları bir tık azaltmaya başladı. yani manevi olarak zaten Tona'nın içerikleri hani ailesinin çok kabul ettiği, ilk başlarda kabul ettiği içerik türleri değildi. Yani o sırada ben destek oldum. Bırakma dedim, pes etme dedim, devam et. E benim için zaten ben onu biliyorum, kişiliğini biliyorum. Hiçbir şey benim için sorun değildi. O şekilde destek verdim. Ya bir video çekeceğinde mesela mental olarak kötü hissettiğine vesaire olabildiğince destek olup hani moralini düzeltmeye çalışıyorum. Ya aynı anda 500-600 insanla konuşabilmek çok hoşuma gidiyor. Belki 1000, belki 2000. Çetin sürekli akıyor ve çok komik şeyler oluyor. O yüzden bence çok tatlı bir olay. Hani yeni insanlarla tanışabiliyorsun. Hatta komik olan insanlarla ben hani iletişim kurup diyorum moderatörüm olur musunuz? Hani gelsinler yayına konuşalım hem yardım etsinler falan. Bu yayın yaptığım gözlük. Bunu nereden aldığımı söylemeyeceğim. Adamların çok da reklamı ihtiyacı yok. <laughs> Sanki bunun ismini söylesem diyecekler o oh, bizden alıyor gelmeyin anasını. Instagram'da... <laughs> bunu doktor disrespect zamanında almıştım. Instagram'da oylama yaptım alayım mı diye. Al dendi. 35 liraya almıştım. Gözlerimi saklamak amacıyla da birazcık kullandığımı söyleyebilirim. Çünkü bir insanla 7 saniyeden fazla göz yüze gelirsen ya o insanı çok seviyorsundur ya da sikeceksin de. Böyle <gülüyor> <diyorum>. <gülüyor> Konu bağlanmadı yine bir yere <laughs> Yayın açmanızı öneririm ya. Bu devirde freelance <laughs> olmak lazım abi. Kendi işini kendi yapman lazım. Yoksa tabii ki hani şeyin varsa, cevherin varsa komiksen oyunu iyi oynuyorsan, osurup şişede satıyorsan var ya bir tane kadın osurup şişede 70 dolara satıyormuş. Yani öyle bir <laughs> potansiyelin varsa, benim götümden çıkan kokuyu alırlar diyorsan, <laughs> o tarz bir şeylerin varsa açabiliriz. Kendi işinizin sahibi olmanızı öneririm, Herkes öneririm. Aklınıza bir şey varsa ertelemeyin. Ben erteledim, şu an belki 2 sene önce başlamıştım, keşke bırakmasaydım. Bıraktım, 2 sene sonra bir daha başladım. Bırakmasaydım şu an belki 3-5 milyon kişi beni tanıyacaktı yani. Bir de pişman olmamak lazım, pişman, yaptığınızdan pişman olmayın. Şu an bu YouTube Twitch işleri size hiçbir şey kaybettirmez. Zaman kaybettir abi. Günde 2 saatini kaybettir. Lan günde 2 saat ben tuvalette oturarak zaten Instagram'da gezerek 2 saatimi geçiyor. Kaybetsem ne olacak? Amına koyayım tarzı düşünebilirsiniz. Hani kendinize böyle hafif bir sinirlenmeniz gerekiyor ki başlayın bu işlere. Omekle, Omekle giremem kanka. Yani çok affedersin. Erkek cinsel organı çıkarsa sıkıntıya girersin. <laughs> hesap hesap sıkıntıya girer abi. Onlar kadın cinsel organı çıkarsın oğlum. Kadın cinsel organı çıkmaz özlem. Bizde o şans var mı? <laughs> Burada gülmeye devam ediyorum? Sinelen yine güldüm çünkü bir daha basıyorum çok komik. Hala gülüyorum. Hala gülüyorum. 20 saniyedir gülüyorum. Sinelen yine döngüye sokuyor ya. Bir gülse de altı güldürüyor amına koyayım. Bir anda sustum arada. Gülme bittim mi mesela komik değil mi bir sırası? Tolunay 25 Aralık 2020 cumartesi. Aa Nasıl harbiden oldu? ya. Tolunay'ın storyleri falan çok iyiydi bu arada. Bugünkü dur hatta dur bulayım. Bulayım, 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 bulayım. Eee duruyor mu hala? Bakayım. Zaten düştü Instagram. Aa var. gördüm, gördüm, buldum, buldum. He. Var. <laughs> Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam. <laughs> ne demiş? Ananı <laughs> maçı penaltı pozisyonu diyor hocam. TS, Trabzon'un penaltısı verilmedi. Halil Umut bugün Trabzon'u yedi. Yedi. Net penaltı. Genel bir soru olarak soracağım size. Sinan abim beni, ay, benim sayfayı beğeniyor mu diyor. Bu Instagram'da sizin videolar dönüyor hocam evet. o sayfalar. O sayfalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Süper. Eğleniyor musunuz hocam? Harika çok eğleniyorum. Bazılarında like diyorum hemen. <laughs> çok yaratıcı. Evet. onu görüyorlar hocam. Hocam bir soru daha var. Buyur canım. Bu birazcık terbiyesiz canım. <laughs> Şöyle. kaç kilometre demiş adam. <laughs> Neyi kaç kilometre? <laughs> Neyi anlıyorsan o hocam. Hayır. Evet hayır birazcık Beşiktaş bu sene ne olur? Beşinci veya altıncı olur. Yani. Adam olana çok mu hocam? Yok. Ama <laughs> ama bu sene beşinci veya altıncı olur. Süper kupayı alır. İnşallah. Soracağım. Söylesin ya buna göre hakikaten hani saygı kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Söylesin Ronaldo ya. mu Messi mi? Messi her zaman. Her zaman Messi hocam. Sabahtan akşam kadar. Ronaldo Messi. Aldı, topçu mopçu değildir. Yok Ronaldo oldu? Ronaldo değildir. Ronaldo büyük topçu ama Messi daha iyi. Sinan Engin TikTok kuracak mı? Yok TikTok ama takip ediyorum. Kendi videolarımı da takip ediyorum. Çok tıklanıyor. TikTok adam mıdır? Adam değil. Adam, <laughs> değil. <adam mıdır? gülüyor> Sor. 8 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam? Yaşarsam... Allah uzun ömür versin hocam demeyin öyle. Çeşmede. Çeşmede. Hocam <gülüyor> <gülüyor> En sevdiği futbolcu. Hocam bir ligden söyleyin bizim ligden. Beşiktaş'tan söylersin büyük ihtimal. Bir de komple. Türkiye'de. Ha, Türkiye'de. Gezol'u seviyorum. Bütün dünyada da olabilir. Türkiye futbolcu. dünya. Kimler hocam? Messi ve Ronaldo. Messi. Nasıl Ronaldo hocam? Ronaldo'yu seviyorum. Hakikaten hocam. Messi bir Rondo... numara, ne oldu ki numara? Ronaldo topçu mopçu değil hocam. <gülüyor> <gülüyor> bu özel bu. Kendim soruyorum size. Ben diyorum ki kötü bir forvet arıyorsanız Chelsea'ye bakın. Ne kadar kötü forvet varsa Chelsea'de. <laughs> Yastığı bak. Arkadaşlar <laughs> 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 merhaba. Sinan hocanın yanından geliyorum. Şu an eve doğru gidiyorum. Abi çok iyiydi ya gerçekten. Ben ben Tolunay'ın adına ben sevindim bu arada. Gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah YouTube ekmek çıktı.